Affedersiniz. Telefonunuz var mı? Çok kısa konuşacağım. Bizim için çok önemli. Lütfen. Lütfen. Teşekkürler. Hadi ama kızım, çok oynadın. Hasta olacaksın.
Buraya giremezsin. Burası kızlar tuvaleti. Al sana su cezası.
Yapma küçük canavar. Babam bizi bekliyor. Hadi gidiyoruz.
Oley, babama gidiyoruz.
Yağmur! Yeter artık. Bizi nereye götürüyorsun?
Hala anlamadın değil mi?
Anladım. Bir çocuğa zarar verecek kadar aşağılıksın sen. Harun'un karşısına çıkamayacak kadar da korkak bir zavallı.
Yanılıyorsun. Asıl zavallı olan Harun. Kim bilir şimdi ne haldedir.